Rüyada şampanya görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şampanya görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şampanya görmek. Şampanya, gurur ve kibire, her çeşit etrika ve mutsuzluk sebeplerine delalet eder. Rüyada şampanya içmek çok hırslı olduğunu, artık hırsını dizginlemesi gerektiğini işaret eder. Kristal kadehteki şampanya, evlilik veya gönül işidir. Rüyada. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.